Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, kartlarımız sizlere neler söylemek ister, niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada bana destek veren, beğenisini, yorumunu esirgemeyen gönlünüz dert görmesin. Bakalım bu hafta neler bekliyor sizleri. Güzel bir hafta sizlerle beraber olması temennisiyle. Başak Burcu hanımlarını ve beylerin neler bekliyor? Oo, yıldız gibi parlayacaksınız ama arkasından o yıldızı söndürmek isteyecekler. Söndürebilecekler mi? Tabii ki söndüremeyecekler. Çifte mutluluk yaşayacaksınız. Oo, ilahi emir. Yani evlilik teklifiniz var. Nikah tarihi, günü, kararlaştırma. Mutlu bir yolda birlik beraberlik. Küslüklerin bitmesi. Bakın. Şöyle sizler de bakabilirsiniz. Evet, iş veya aşk durumu ile ilgili haber beklemek, haber gelmesi, mutsuzluğun bitmesi, isteklerine kavuşuyorsun diyor. Hanımefendi ya da beyefendi olun fark etmiyor. İstek ve arzularınıza giden yolda evet canla çalışıyorsunuz, başla çalışıyorsunuz ve bu konularda asla ve asla emekleriniz zayi olmayacak, ziyan olmayacak. Her yönden, her türlü inşallah arzu ettiklerinize kavuşacaksınız hanımlar beyler. Hiçbir emek ziyan olmayacak da diyebiliriz. Evet, emeksiz yemek olmuyor maalesef ki. Her ne olursa olsun. Bakın, iş olsun, aşk olsun fark etmiyor. Küs olduğunuz birisi olabilir mi etrafınızda? Küslüklerin bitmesi diyor. Yeniden bir şans verilmesi. Fırsatların iyi değerlendirilmesi, var olanı korumak. Yani fırsatlar kapınızda olacak. Bu sefer fevkaladenin fevkinde değerlendireceksiniz hanımlar, beyler. Olgun birinden alınacak yardım, yeniden ayağa kalkmak, iş ya da aşk hayatınızda canlanmalar olacak. Evet, bir ara düşmüş olabilirim diyorsunuz ama düştüğüm anda yanımda olanları da olmayanları da o kadar iyi biliyorum ki dediğinizi duyar gibiyim. Ve manevi yönden güçleneceksiniz.
Olgun, ilmine, irfanına güvendiğiniz ya da maneviyatı yüksek birinden de bir yardım eli size gelebilir. Düştüğüm gibi kalkmasını bilirim diyen bir yapınız var. Hiç kimseye medet etmediğiniz gibi asla ve asla hiç kimseden de zaten şimdiye kadar herhangi bir beklentiniz olmadığı görülmekte. Size küs olan birileri olabilir. Bunlardan sanki adım gelmek üzere. Evet, bakın pazartesi günü içerisinde hem evrenin enerjilerini kendinize doğru çekeceksiniz hem de kendi enerjinizi etrafınıza yansıtacak gibi görünmektesiniz. Tazelenme, değişim, dönüşüm sizlerle beraber olacak Başaklar. Sanki böyle enerjiniz bir ara tamamıyla yok olmuş da olabilir. Halsizlik, bedbahtlık, ruhsal yönden bir takım kendi içinizde bir savaş vermeler. Ama yeniden ayağa kalktığınız burada görülüyor. Adeta tam anlamıyla bir yıldız gibi parlayacaksınız. Arka arkaya güzel haberler de alabilirsiniz bazılarınız. Özellikle pazartesi günü içerisinde müjdeli haberler, güzel havadisler sizlerle beraber olacak. Bazılarınızın erkek çocuklar ile alakalı konuları gündem olabilir. Salı günü içerisinde arkanızdan dönen dolapları birer birer öğreneceksiniz. Bir takım konularda sizi yalnız bırakan kişileri değil de asıl onların arkasında yatan sebepleri dahi böyle artık sezebilir, farkına varabilirsiniz. Ama bakın henüz bu iş burada bitmedi dediğinizi duyar gibiyim. Yani hayatınızı alt üst etmeye çalışan, hayatınızı karartmaya çalışan, adeta mahvetmeye çalışan birileri olmuş mu? Tabii ki olmuş. Yani sizinle uğraşanlar haddinden fazla olmuş. Sayısızca darbeleri hunharca, destursuzca hem de arkanızdan kalleşçe saplamış olabilirler. Henüz bakın bu iş burada bitmedi diyorsunuz. Süpürgenize ulaşmanıza ramak kalmış. Yani bu süpürgeyi de alacaksınız. Mutluluktan mutluluğa uçacak gibi görünmektesiniz. Bakın hayatınıza tam anlamıyla bir güneş doğacak. Yeniden ayağa kalkacaksınız. Ne kadar birbiriyle bağlantılı kartlar geldi değil mi? Yani e, hangi karttaydı bilmiyorum ama kartların bir tanesinde de az evvel okumuştum, söylemiştim sizlere. E, değişim dönüşüm zamanı, hayatınıza renk gelecek, güneş doğacak ama salı günü içerisinde gene arkanızdan vurmak isteyenler, size kalleşlik yapmak isteyenler olabilir. Bunlara karşı da son derece dikkat edeceğiniz görünmekte. Bir takım konularda adaletsizliğe uğrayabilirsiniz. Özellikle parasal yönünde, iş anlamında ve kariyer anlamında Uyanık olun diyor kartımız size. Size adaletsizlik yapmak isteyen, parasal anlamda bir oyuna, kumpası getirmek isteyen kişilere karşı uyanık olacaksınız. Yoksa zarar ve ziyan ile salı gününü kapatabilirsiniz. Pazartesi günü güzel geçecek. Salı günü dikkatli olun. İş ortaklığı olabilir, İş arkadaşlarınız olabilir. Yüzünüze gülen herkesi tabii ki e, hani dost zannetmeyin ya da canınızı sıkanla düşman olmayın ama aklınızın bir köşesinde de kalsın. Yani benim varlığım birilerini rahatsız ediyor mu diye ya da benim yüzüme gülen herkes gerçekten mi gülüyor yoksa maske mi takıyor gibi düşüncelere vakıf olun. Mesela ne bileyim iş yerinizde yüzünüze gülen, canım cicim diyen birileri tarafından bir hıyanetliğe de uğrayabilirsiniz. Aklınızdan dahi geçmeyen kişiler tarafından oyuna getirilebilir, kumpas kurulabilir ama uyanık olun diyor işte. Bazı Başak Burcu hanımı olun beyi olun. Çarşamba günü içerisinde belki nasıl diyeyim boşanma evraklı sade nikah üzerinde evlisinizdir. Mesela ayrısınızdır. Mahkeme ile alakalı ya da boşanma ile ilgili konularınız olabilir ve ardından yeni bir başlangıç, yeni bir birliktelik sizleri bekliyor olabilir. Belki de şu an hayatınızda başka birisi var. Sadece nikah üzerinde diğeriyle beraber o berabersinizdir. Ee, o imzanın bitmesini ve hayatınızdaki kişiyle yola devam etmeyi de düşünebilirsiniz. Eğer ki sizin hayatınızda da böyle bir kişi var ise hani evliliği bitmiş, sadece kağıt üzerinde olan e, bu konularda da bazılarınıza müjde gelebilir. Yani bir takım boşanmalar, bir takım bitişler ve yeni başlangıçlar söz konusu olacak. E, lakin e, böyle olması lazım mı? Değil. E, boşanmalara yine de dikkat edin. Eğer aklınızda, fikrinizde, zikrinizde böyle bir şey yok ise buradaki boşanmalara dikkat edin. Bazılarınızda da diyorum ya burada evlilik teklifi geleceği görünmekte. Ee, yani sevdiğiniz kişiden, sevdiceğinizden size teklif var. Evet, Perşembe günü huz, ilk etapta yol var. Gezgin başaklar. Ee, gene yolunuz açık, yollar sizin, durmayın diyor. Ee, konu ne olursa olsun şehir dışı, uzak ya da yakın mesafede yolculuklarınız gündem olacak. Aileniz ile hoş vakit geçirebilir. Bazılarınız ailenizden uzaktaysa onları ziyarete de gidebilirsiniz. Perşembe günü içerisinde birlik, beraberlik, huzur ve mutluluk e, olarak çıkmış. Evet, genel anlamda bekar olanlar sevdiceğinizden size karşı bir adım gelecek mi? Evet, evlilik ile alakalı teklif de gelecek, adım da gelecek ama sizler böyle iki fikir, iki kişi arasında kalma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Gene hem çarşamba günü bitişler ve yeni başlangıçlar olabilir. Buna dikkat edin. Perşembe günü ise gene sevdiceğiniz ile uzun süreli bir beraberliğiniz ve birlikteliğiniz var ise bu kişiden artık size evlilik ile alakalı konular gelebilir. Yani neden e, ilişkimizi evlilikle taçlandırmıyoruz gibi e, size müjdeli haberlerle gelecek olan bir kişi görünmekte. Cuma günü iş ile alakalı yapmak istediğiniz, belki işlerinizi büyütmek istiyorsunuz ama yeni yeni fikirleriniz var. Bir müddet daha bunları askıya alma gibi durumlar var. Çünkü rayında olmayan, yoluna girmeyen, oturmayan başka işleriniz olduğundan dolayı bu hafta onları kovalayacak gibi görünmektesiniz. Bazı konuların üzerini tamamıyla örtebilirsiniz. Cumartesi günü hayalleriniz doğrultusunda ilahi emir burada gelecek. Hangi konu ile alakalı muzdarip olduğunuz durumlar var ise bu konularda Rabbim ol diyecek ve olacak. Zaten Allahü Teala istemedikten sonra iyi ya da kötü hiçbir şey olmaz. Kötü şeyler neden başımıza geliyor o zaman diyecek olursanız tabii ki imtihan. Sizlerin de hayatınızda hem imtihanım diyen hem de armağan o kişi bana dediğiniz birisi var gibi. Sizi bayağı bir zora sokuyor, sizi bayağı bir yani bazen deriz ya onunla da olmuyor, onsuz da olmuyor. Aranızdan birinizin hayatında böyle bir kişi var. Bazen sizi sinir krizine sokuyor, öfkelendiriyor, çileden çıkarıyor. Hakikaten hani benim gibi bir insanı bile zıvanadan çıkardın dediğinizi duyar gibiyim o kişiye karşı. Ama zaafınızı da çok iyi biliyor bu kişi her kimse. Sizi bam telinizden öyle bir anda, öyle bir noktadan yakalıyor ki bütün yelkenleri indirebiliyorsunuz. O kişiye karşı haddinden fazla bir zaaf duygunuz var. Evet, ne olursa olsun bakın ilahi emir sizden yana olacak. Rabbim istek ve arzularınıza, hayallerinize giden yolda size yeni yeni imkanlar sunacak mı derseniz evet sunacak. Birden fazla seçenek arasında kalabilirsiniz. Bunlardan bazıları yani sizi ileriye taşımayacak teklifler olabilir. Bunlara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Ee, yani mantıklı olanı seçeceğinizden zaten hiç şüphe yok diyebilirim. Çünkü Başaklar hakikaten zeka dedi mi Başak burçlarından sorulmakta. Bunu zaten herkes de biliyor. Evet, hani artık burç olarak da e, bu böyledir, yanlış adım atmaz, yanlış karar vermez gibi görünmekte.
Yani evet bazı insanlar cesaretli olabilir ama cesaret her sorunun çözümü değildir ya da her derdin ilacı, devası. Bu pratik zekalılık bambaşka. Anlık, an enerjisiyle objektif düşünebiliyorsunuz. Mesela bazı insanları kandırmak kolayken sizi kolay kolay kandıramazlar. Sizin yanınıza gelip de birilerini, atıyorum birisi kötülediğinde ilk etapta şöyle bir düşünürsünüz. Ne oluyoruz ya? Zamanında bunların ikisi böyle kanki toş değiller miydi? Ne oldu bunlara? Bu gelip de bana onu kötülüyorsa kesin bunun ondan bir kuyruk acısı var. Ya bu şekilde düşünün. Hiç kimseye fırsat vermiyor, mahal vermiyorsunuz. Aşk hayatınız ile alakalı gene aynen eşiniz ve mesleğiniz arasında kalma gibi durumlarda olabilir. Mesela bazı Başak Burcu hanımları eşiniz belki size bir şart koşacak. Ya işin ya ben, ya da ya mesleğin ya ben gibi. Veyahut da mesleğine birazcık daha az zaman ayırmanı sizden istiyor olabilir. Bir ikilemde kalacaksınız. Bunu söyleyeyim size. Ee, ya da böyle size yeni bir teklif gelebilir. O teklifi reddetmenizi isteyebilir. Artık o kadarını bilemeyeceğim. Bazı Başak Burcu beyefendileri ise duracak, duracak, duracak. Aynı anda iki tane teklif geldiğinde şaşırabilir. Yani ben boştayken, işim yokken gelmedi, gelmedi de daha sonrasında arka arkaya teklifler geldi gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü bakın ilahinin lütufları arka arkaya olacak, peş peşe olacak. İnşallah hedeflerinize yaklaşmanıza, hayallerinize yaklaşmanıza çok az ramak kaldı. Bakın ilahi emir burada görünmekte. Yıldız gibi zaten pazartesiden belli olacak, yıldız gibi parlayacağınız bazılarınız için söylüyorum. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi siz ile alakalı neler söylüyor dediğimde bu kişinin kendi ile alakalı ciddi anlamda problemleri ya da bir işin, bir konunun uzaması yüzünden işler iyice çığırından çıkmış olabilir. Kendini şu an bir çıkmazda hissediyor gibi. Şimdiye kadar eğer bir haber alamadıysanız o kişiden bir haber gelecek size. Bu birazcık hoş olmayabilir. Birazcık can sıkıntılı olabilir. Yani sizin canınızı sıkmamak namına da belki sizi haberdar etmediği bir şeyler vardır. Evet, bekar olanlar mümkünatı var mı ki o kişi sizsiz yapabilsin? Hakikaten sizsiz yapamayan, tartışsanız da, dövüşseniz de, kıyametler de kopsa aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi inanın bana sizsiz yapamıyor. Bu kişiden size bir evlilik teklifi gelecek. Sizi ayırmak için çok fazla uğraş vermiş olabilirler. Bunu söyleyeyim size. Evli olun, bekar olun. Bakın sizi, bazılarınızı özellikle aklınızdaki kişi her kim ise onun ile alakalı diyorum. Karınız olur, kocanız olur, sevdiğiniz kişi olur, imkansızlıklar olur. Bu kişiyle sizi ayırmak için uğraşmayan kalmamış. Başarabilmişler mi? Tabii ki başaramamışlar. Gene sizler kutlamalar yapacaksınız. Ama Bazı Başak Burçlarının karşısındaki kişi evli ise, sadece nikah üzerinde evli ise hem tamamıyla hani ilişkisi belki hani diğer üçüncü kişi tarafından, belki de sizin aklınızdaki kişi tarafından fark etmiyor, bittiyse e, tamamıyla kağıt üzerinde de bir boşanma olabilir ve sizinle yeni bir başlangıç yapabilir bu kişi. Hayatınıza uyarlayın, uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade diyelim. Yine söylüyorum, eğer ki sizler ayrılmak istemiyor iseniz sizi o kişinin gönlünden sizden başka hiç kimse atamayacak, alamayacak. Yani sizi kalbinden söküp atamayan bir kişi de karşınızda var. Ee, bu kişiyle evlilik garanti olacak bekar olanlar için söylüyorum. İlahi emir var. Çifte mutluluk yaşayacak e, olanlar da görünmekte. Salıya dikkat edin ama salı sallantılı. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Zil sesini de tümü yapmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Sevgiler, selamlar, bay bay.